Bilge Atölye'den herkese merhaba. Bilgehan bugün boya önlüğünü giydi çünkü karşınızda bol boyamalı bir etkinlik var. İhtiyacımız olan malzemeler asetat kalemi, keçeli kalem de kullanabilirsiniz. Beyaz bir fon kartonu ve sayılara ihtiyacımız olacak. Aa, söylemeyi unuttum. Ne vardı? Parmak boyalarımız. Hangi renk kullanalım?
Hayır.
Hadi sadece mavi bir e, parmak boyası kullanalım. Kapağını da açmak ister misin?
Ana.
Olur. Hadi ben senin elini boyayayım. Sağ elini mi, sol elini mi?
Çok yakınca.
Çok mu gıdıklanacaksın? <laughs>
<laughs>
Nasıl elinden de gıdıklanır mı ya? <laughs> Ben sayı eşleştirmeyi tercih ettim ama siz geometrik şekiller olabilir, hayvanlar olabilir, meyveler, sebzeler olabilir. Biz yeni sayıları öğrendiğimiz için sayılar daha güzel geldi, değil mi? Şimdi ben sana bir sayı göstereyim. Bu hangi sayı?
Sıfır. Sekiz.
O zaman sekize bir bam yap. Bam yap sekize.
Uy.
Harika. Hmm. Kaç bu?
Dokuz.
dokuz nerede ya?
Ya. Hı.
Yaramaz dokuz. Eline biraz daha boya yapalım. Bizim en sevdiğimiz şey böyle elimizi boyayıp her yere bam yapmak. Aslında Bilgehan odası falan böyle. Her yeri boya. Hangi sayıyı yapsak?
Hı.
Bilgehan kaç yaşına girdi?
Dört. Su.
<laughs> Şöyle kameraya da gösterelim. Ay, kaybolduk. Biz etkinliğimizi böylelikle tamamlamış olduk. Hem sayıları tekrar ettik hem de çok eğlenceli bir eşleştirme oyunu oynadık. Tekrar görüşmek üzere. Bize abone olmayı unutmayın.